Vay canına, bunlar iPhone'lar. Peki onlarla ne yapmanız gerekiyor? Tabii ki iPhone'ları sahip olduklarınıza süslemeniz gerekecek. Süper! Zencefilli kurabiyeli hamurum var. Ondan bir kılıf yapacağım. Gereksiz her şeyi çıkarıyoruz. Şimdi ise pişirmeye gönderiyoruz. Bu çok lezzetli olacak. Hmm, çıkarma zamanı. Aa, işe yaradı. Böylesini düşünemezdim bile. Sadece süslemesi kaldı. Kremaya ihtiyacım olacak. Yenilebilir boncuklar. Ve tabii ki lezzetli pasta süsü. Hmm, bu lezzetli krema tam yeri. Kremadan güzel desenler yaptık. Sanki Noel için zencefilli kurabiye evi süsledim. Ne kadar güzel çıktı. Ben de iPhone'umu şekerle süsleyeceğim. Yapışkan bant kullanıyoruz. Kesiyoruz, yapıştırıyoruz ve kesiyoruz. Kapağı boyutuna göre kestik. Harika oldu. Şimdi ise buraya küçük çanta yapıştıracağım. Sırt çantaları çok tatlı görünüyor. Birkaç eşya ekliyoruz. Ne kadar harika. Tabii ki bu çantaların içine bir sürü şeker koymamız gerekiyor. Jelibonlar, M and M's'ler, hepsini dolduruyoruz. Harika bir fikir bence. Hepsini sakin, sessiz yiyebilirim şimdi. Baksanıza ne yaptım kızlar. Ne? Hepsi iPhone'larını süsledi mi? Tamamdır, benim de buna ihtiyacım olacak. Şimdi bir şeyler düşüneceğim. Kırmızı kumaştan telefonun büyüklüğünde bir parça kesiyoruz ve iPhone'umuzu çeviriyoruz. Harika. Ve buraya bir iplikçi takacağım. Bu havalı spinner. Baş döndürücü oldu. Altın zincir, biraz daha süslemeler, biraz daha zincir. Ve tabii ki kristaller eklemeliyiz. iPhone'um bir milyon dolar gibi görünüyor. Vay canına Roxy, iPhone'un çok havalı oldu. Her iPhone süper görünüyor. Şimdi herkesin telefonu kırmızı halıda sunulması gerekiyor. Yorumlara en çok hangi iPhone'u beğendiğinizi yazın. iPhone Roxy çok beğeni toplandı. Şimdi Sandy'nin iPhone'unu gösteriyorlar. Vay canına. Ve yenilebilir kılıftan sonra havalı Mabel'ın sırt çantaları geliyor. İçinde bir sürü tatlı var. Ne oynuyorsunuz? Vay canına, bu multido sort oyunu. Harika oyun. Ne yapmam gerekiyor?
Büyük anne uğraşma. Ben seni yeneceğim. <laughs> Ben donatları daha çabuk katlayacağım. Ben şefim. Hiçbir şey işe yaramayacak. Vay canına, büyük anne kesinlikle sizden daha başarılı. Aa, hayır Roxy. Büyük anneye böyle şaka yapamazsın. Hiç adil değil. Roxy ve Şef arasında gerçek bir düello çıktı ve kim kazanacak? Peki neden böyle kokuyor? Roxy bir şeylerin kokusunu alıyor. Şef, ne oldu biliyor musunuz? Aman tanrım, şefin yemeği yanıyor. Ve şimdi Roxy kazandı. Videoyu dikkatlice izleyin ve hediyeyi kaçırmayın. Onu özellikle senin için sakladık. Ha? <laughs> Multi Do Sort oyunu App Store'dan ve Google Play'den indir. Hadi birlikte oynayalım. Vay canına, bunlar çok havalı. Neyi süsleyeceksiniz? Mabel zincirlerle süsleyecek, Sandy havalı boyalarla ve Roxy beyaz plastik iple mi? Tuhaf görünüyor. Neyse, ben başlayacağım o zaman. Burada bir sürü rengarenk boyam var. Çok güzel olmalı bu sweatshirt. Kalple başlayacağım çünkü o çok tatlı. Baksanıza, üzerinde kalbi elinde tutan birisi olacak. Bu tatlı yavru kedicik olacak. Şimdi anlayacaksınız. Ah, burnum. Ben de kedicik oldum. Bence çok tatlı. Baksanıza bu kalpleri, bu tatlı kediciye. Minnoş resmen. Birkaç tane resim daha çizeceğim. Bir arı, sinek ve kurbağa. Burada tatlı yavru kedicik daha var. Bence süper görünüyor. Bir sürü hayvan var üzerinde. Süper yazılmış. Burada da kız yazılmış. Bu benim. Mabel, senin sweatshirt'ünle hayran kaldık ama Sandy'nin başka bir fikri var. Görünüşe göre üzerinde bir sürü zincir olması gerekiyor. Çiviler mi? İşte gerçekten havalı ve korkunç görünüyor. Mabel, bu çok ilginç bir fikir. Aynen öyle. Ayrıca en sevdiğim rock gruplarımla böyle bir şeyler var. Onu da yapıştıracağım bu rozetleri. Birkaç tane detay. Oho, buna da ihtiyacım olacak. Hadi ver şunu. Biraz boya kullanacağım. Evet, harika. Gidebilirsin.
Baksanıza şuna. Çok cool oldu. Ah, neyse, Mabel'ın kıyafeti tuhaf. Aa, bu ne böyle? Roxy, beni rahatsız ediyorsun. Ne yapıyorsun? Sadece sweatshirt'ümü süslüyorum. Gerekli uzunlukta ipleri keseceğim. Harika olacak. Baksanıza şuna. Bir sürü havalı ip var üzerinde. Ee, neyse garip. Şimdi anlayacaksınız her şeyi. Ya böyle. Şimdi ne dersiniz? Karanlıkta harika bir şekilde parlıyor. Herkes havalı sweatshirtlerini göstersin. İlk Roxy geldi. Herkes bayıldı. Mükemmel parlak kız oldu. Ve Sandy'nin havalı Rockstar sweatshirt'ü oldu. Şu anda tüm rockstarlar ona bayıldı. Vay canına, bunlar spor ayakkabıları. Onları nasıl süsleyeceksiniz acaba kızlar? Bakalım. Mabel'ın bir fikri var. Aynen öyle. Sarı boyayla başlıyoruz. Tabanı siyah olacak. Harika bir fikir. Şimdi siyah çizgiler çiziyoruz. Ve buraya fenerleri takıyoruz. Bunlar arabamın ışıkları, farları. Bu havalı bir spor ayakkabısı olacak. Kendisi de gerçek arabaya benzeyecek. Oh, biraz yoruldum. Vay be, bence fena değil. Çok şık oldu. Vay canına Mabel, sen harikaydın. Bakalım Sandy'nin nasıl bir fikri var? Tabii ki benim de bir fikrim var. Bir kap suya ihtiyacım var. Ve oraya bu boyayı püskürtüyoruz. Harika. Şimdi spor ayakkabılarımı sula daldırıyorum. Ve bu bandı çıkarıyoruz tabanından. Beyaz kalması için gerekiyordu. Vay be, inanılmaz. Baksanıza, harika görünüyor. Roxy, bak ne buldum. Gerçekten havalı. Ben ne yapsam peki? Aha, burada yumuşak kumaşım var. Buldum. Köpek şeklinde bir spor ayakkabım olacak. Bu dahice resmen. Ağzı ve dili olacak. Süper. Bu çok sevimli bir spor ayakkabısı oldu. Hadi kızlar, kırmızı halıya gidelim. Herkese gösterelim. Vay be. Herkes fikirlerinden memnun. Siz de yorumlarda yazın. Şimdi şapkalarınızın sırası geldi. Eğlenceli olacak. Roxy ile başlayalım. Ne buldun? Aa, bir fikrim var. Bende sprey boya kutuları var. Şapkayı maviye boyayacağım.
Süper, en sevdiğim renk. Bu ne böyle? Burada bir makine var. Burada kola tutucular olacak. Kesinlikle böyle bir şapka istiyordum. O mükemmel. Pipeti de yerleştirdik. Ve hep içebiliriz. Ah Lizzie, sen de fikrimi nasıl buldun? Fena değil. Peki ben ne yapsam? Hmm, bir fikrim var. Bu küçük vantilatörü alıyoruz. Ve ondan bir şapka yapacağım. Hafta içi sıcak yaz günlerinde beni ferahlatacak. Baksanıza harika oldu. Mabel, bak. Hmm, fena değil. Bu çok havalı aslında. Benim de gözlüklerim var. Ve gözlüklerimi şapkama yapıştıracağım. Şimdi ise böyle takabilirim. Çok güzelim ve çok havalı bir şapkam var. Değil mi kızlar? Mabel, bu harikaydı. Hadi herkese gösterelim. Çabuk kırmızı halıya çıkın. İnanılmazsınız. Roxy çok iyisin. Sen de sen de öyle. Ve Mabel'ın şapkası herkesi deli ediyor resmen. Yorumlarda yazın. Herkese merhaba. Siz de yeni Multi Do Sword oyununu duydunuz mu? O çok havalı. Şu anda App Store'dan veya Google Play'den indirin ve birlikte oynayalım. Yakında görüşürüz ve güle güle.